Baksana şuna.
Nasıl ya? Kadın pasaport mu yaptırmış? Yani çocuğu alıp öyle ortadan yok olacakmış, öyle mi? Meltem söylemişti de inanmamıştım. İlk defa doğruyu söylüyormuş. E Sinan, sence Ahmet bunu bile bile götürmüş olabilir mi kızı oraya?
Ya bilerek ya da değil ne fark eder ki? O kadının yanına bile götürmesi tek başına suç zaten. Nasıl avucunun içine aldıysa kadın bunu.
Keşke atsaydınız içeri şunları.
İşte öyle kolay olmuyor. Yani hiçbir ipucu bulamadık ki. Arzu hiçbir iz bırakmamış. Delil yetersizden Ahmet de bırakmak zorunda kaldık zaten. Ama sen hiç merak etme. O kadın bu kızın peşini bırakmaz. Ahmet de kadının peşini bırakmaz. Abayı yakmış kadına. Bu pasaport olayını görünce yani nasıl bozuldu, nasıl sefil oldu sana anlatamam. Ama göreceksin. Bunlar tekrar buluşacaklar. Ben de bunları yakalayıp ikisini de içeri tıkacağım.
Ya babası ya, babası. Ben nasıl güveneceğim bu adama? Ben bu çocuğu nasıl koruyacağım? Yani okula bile göndermiyorum ben bu çocuğu daha.
Merak etme, koruma da sağlandı. Artık sen gönül rahatlığıyla yarın kızı okula gönderebilirsin. Zaten uzakta kalmasın, artık normalleşmesi lazım ya hayatının.
Ya bir haber verseydim sizi kabul edecek mi bakalım?
Elif nasıl? Benim hemen onu görmem lazım.
Sen onu artık rüyanda görürsün. Hangi baba çocuğunun hırsızıyla işbirliği yapar? Sen beni katil mi etmek istiyorsun?
Ne oluyor ya?
Koşa koşa buraya geldin. Şimdi de kadını mı dolduruyorsun? Sen de attığı yalanlara inandın mı Zeynep?
Pasaport yaptırmış iblis. Çocuğu alıp kaçıracakmış neredeyse. Allah'tan polis önünüzü kesmiş.
Ben kızımı gezmeye götürdüm, gezmeye. Arzu'nun planlarının faturası neden bana kesiliyor? Onu anlamadım. Bana bak. Komiser bozuntusu. Bana ve kızıma yaşattıklarının bedelini ödeyeceksin. Hiçbir suçum yokken kızımın gözü önünde beni kelepçeledin.
Sen bugün bal gibi o kızı Arzu'nun kucağına bırakmaya gittin. Hiç kimse bana aksini ispatlayamaz. Ama sen göreceksin doktor. Gün gelecek ikinizi de içeri tıkacağım.
Ya yeter ya yeter! Ben artık bu evde kavga gürültü istemiyorum ya. Gidin başka yerde kavga edin.
Tamam. Zeynep, sen şimdi kızımı bana güzellikle göstermiyor musun?
Hayır, göstermiyorum. Ben kızımı tekrar tehlikeye atacak kadar salak değilim.
O zaman velayetini alırım.
Bakalım sen görebilecek misin kızını?
Sen bu mafya hayranlığınla velayet falan alamazsın.
Benimle doğru konuş.
Yalan mı? Baba, bütün bunlar senin yüzünden başımıza gelmedi mi? Ha? Hem her şey senin yüzünden başımıza geliyor. Bir de konuşuyorsun ya. Adama bak.
Tamam. Tamam.
Pasaport bulmuşmuş. Pasaport! Bana ne pasaporttan?
Ya baba bak bir sakin ol, bir dur Allah aşkına ya, bir dinle ya.
Hemen bir taksi çağır bana. Arabamı çekti polis, gidip alamadım bile. Daha fazla duramam burada ben.
Ya baba bak böyle kavga ederek hiçbir yere varamazsın. Ya şu olaylara birazcık sakin kalmaya çalış ya. Ya biraz soğukkanlı ol baba. Ya artık cidden ben de korkuyorum ya.
Oğlum görmüyor musun? Atıp tutuyor hakkımda. Kızımı göremiyorum şu an ben. Haksızlığa uğradım, haksızlığa. Ne yapsaydım? Ya Rabbi şükür deyip bir yerde otursa mıydım?
Baba bak ben sana bir şey soracağım. Ama ne olur bana doğru cevap ver, tamam mı? O kadınla aranda bir şey var mı?
Yok oğlum bir şey.
Ya baba o zaman bu olanlar ne demek oluyor?
Bana dünyada en çok kimden nefret ediyorsun diye sorsan Arzu derim. İnan bana. Ne olabilir ki onunla benim aramda? Sen de inanmıyorsun değil mi bana? Vay be. Sonunda öz evladım da bana sırtını döndü.
Ya baba.
İyi misin?
Hı.
Elif, babam gerçekten böyle bir şey yaptı mı? Yani seni o çocuk hırsızın yanına götürdü mü?
Sen benim anneme çocuk hırsızı diyemezsin.
Ne diyeyim?
Hı? Ne diyeyim? Seni bizden çalmadı mı? He? Yoksa ödünç mü aldı, ne yaptı?
Can, ne yapıyorsun? Çık dışarı. Sırası mı şimdi? Çık. Üzülme, hepsi geçecek. Tamam bir tanem, üzülme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.